Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Yap kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte benim yaptığım ev eşyalarını tanıyacağız. Biliyorsunuz bugüne kadar çok fazla eşya yaptım. Mutfak eşyası, salon eşyası, yatak odası eşyası. Şimdi onları tanıyacağız. Hazır mısınız? Duyamıyorum. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce salondan başlıyoruz. Küçük bir kaza sonucu üstüne bastığım televizyonum patates. Bakın ayağı kırıldı. Niye? Tombiş Zeynep ablanız üstüne bastı. Mahvoldu televizyon. Şu hale bakın. Şöyle dursun bari. Mahvettik zaten. Sonra yapıştıracağım bunu. Şimdi salon eşyalarından kitaplığıma geçiyoruz. Durun şöyle yapayım. Rahat görün. Şöyle bir kitaplığım var. Bunları ucuz Jenga çubuklarından yapmıştım arkadaşlar. Jenga'nın kendisinden değil, ona benzer bir marka vardı, Towering Blocks diye. Bir kutusu 20 liraydı. Onlardan yapmıştım. Ondan sonra evet. Şöyle pizza tutacağından yaptım. Pufum var. Barbie'lerim otursun diye yapmıştım. O da böyle gelsin. Burada yaparken çok eğlendiğim, süngerden yaptığım, üstünü kapladığım tekli koltuğum var. Çok beğenmiştim gerçekten. Hala da çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Tekli koltuğumu da şöyle koyalım. Ondan sonra salonda ne var? Heh. Ay televizyonum gitti. Devirdim televizyonu. Gel bakayım. Barbie Zeynep. Otur şöyle. Keyif yapıyor. Şimdi başka salonda bakalım neyim var. Şöyle bir lambaderim var. Ayaklı fişi var bakın şöyle. Böyle güzel bir lambaderim var. Üzerini saksıdan yapmıştım. Ayağı da ahşaptan. Lambaderi nereye koysak ya? Onu şöyle koyalım. Şöyle bir yemek masam var. Bunu da aynı kitaplık gibi aynı çubuktan yapmıştım. Arkadaşlar bu çubukları kullanmak gerçekten çok kolay oluyor. Bir kutuda 60'a yakın tane çubuk var. 20 liraya şu iki malzemeyi çıkardım mesela. Burada da sandalyemiz var. Çok basit bir sandalye. Bakalım kaç taneden yapmışım? 4, 6, 10 taneden çıkmış arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde yapılıyor. Bir silikon tabancası yeter. Bir de dil çubuklarından yaptım. Televizyonluğum var şöyle. Televizyonum kırık olduğu için üstüne koyamıyorum. Şöyle güzel bir televizyonluğum var. Ay sığamıyoruz arkadaşlar. Son olarak ise salonda yaptığım köşe koltuğum var. Onu da Jenga çubuklarından yaptım. Yani o ucuza aldıklarımdan. Şöyle eşyalarımı izin verirse göstereceğim arkadaşlar. Şöyle köşe koltuğum var. Bir tarafı kollu. Şöyle üzerinde süngerleri falan var. Yastıklarımı da yapmıştım. Güzel bir köşe koltuğum var. Şimdi salonum bitti. Banyoya gideceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki videolarımda İstanbul'da çok fazla yağmur yağdığı için Barbie bebeklere yaptığım banyo su aldı demiştim. Birkaç parçayı kurtardım. Şimdi onları göstereceğim. Alayım da geleyim. Evet arkadaşlar, kartondan böyle zımbalardan, düğmelerden, kaplama malzemelerinden yaptığım güzel bir lavabom var. Onu şöyle koyalım. Onun yanında şöyle bir yumuşatıcı kapağından yaptığım klozetim var. Arkası bakın şöyle boş. Sifon kısmı böyle. Güzel bir klozetim var.
Başka da kurtarabildiğim şöyle bir küvetim var. Yer yer su almış. Küvetim şöyle kalkıyor. Çok üzüldüm arkadaşlar. Barbie bebekleri yaptığım banyoda bayağı hasar var. Ama şöyle bir küvetim var. Bunu bayağı kurtardık. Şimdi bunun yanında bir de çocuk odası eşyalarımızı tanıtalım. Daha doğrusu yatak odası falan. Şunu çok önceden yapmıştım biliyorsunuz. Yastığı nerede bilmiyorum, örtüsü <laughs> nerede bilmiyorum ama şöyle güzel bir beşiğimiz var. Bunu dil çubuklarından yapıp akrilikle boyamıştım. Nereye koyduk seni? Gel bakayım şöyle. Ondan sonra yatak odası deyince en sevdiğim işlerimden biri arkadaşlar. Çift kişilik yatak. Yan tarafında standı var. Böyle komodin gibi bir kısmı var. Örtüsü böyle. Yine Jenga çubuklarından yaptığım bir yatak. Nereye sığacak bilmiyorum. <laughs> Onu da şöyle alalım. Bir de şu an kameraya nasıl sığdıracağımı bilmediğimden dolayı bunları taşımam gereken bir durum var. Çünkü zamanında biliyorum kocaman ranza yaptım. Ranzanın da ayağı gitmiş bu arada. Çok üzülüyorum. Bayağı eşyam hasar aldı. Bekleyin, getiriyorum. Büyük uğraşlar sonunda yerleştirdim bunu buraya. Evet arkadaşlar, burada iki katlı. Alt tarafı çift kişilik, üst katı tek kişilik bir ranzamız var. Bakın alt taraf daha geniş, üst taraf daha dar. Bu da yine Jenga çubuklarından yaptığım. Ortasına karton koyup üstüne şöyle bir yatak yaptığım bir ranza. Çok uğraştırdı beni arkadaşlar. 5 saatte falan yaptım bunu. Evet. Son olarak mutfak malzemelerine geçiyoruz efendim. Şöyle bir kahve makinem var. Şu neydi? Sanırım kolonya şişesinden falan yapmıştım. Mini kolonya şişesinden. Bu da böyle kartondan ayarladım. Üzerine boncuklar yapıştırdım. Kahve makinem. Şöyle koyalım minik minik. Sonra evet. Sonra arkadaşlar burada mikrodalga fırınım var. Böyle kapağı açılıyor. Şurada tuşları var. Şurada ekranı var. Böyle açılıyor. Altında tabak koyma kısmı var. Güzel bir mikrodalga fırın. Mikrodalga fırın deyince asıl fırınım bozuldu. Bakın kapak nasıl açılacak bilmiyorum. Tutma yeri bozuldu. Şuradan bir yerden açacağız artık. Izgarası var. Bozuk bir tutacağı var. Şöyle üst kısmında ocağı. Burada da tuşları falan var. Bu sel afeti beni bitirdi arkadaşlar. Bakın nasıl yamuk duruyor tutacağı. O kadar uğraş et gitti. Kısmet. Burada da yine çok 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 uzun sürede yaptığım buzdolabı var. Bayağı bir zamanımı almış olabilir. Şöyle rafları var. Şurada da raflar var. Şurada da buzluk kısmı var. Şöyle güzel bir buzdolabı. Son olarak göstermediğim şey arkadaşlar. Bunu minyatür eşyaları tanıtırken göstermeyi unutmuşum. Eşyalar kısmına da uyacağını düşündüğüm için göstereceğim. Şöyle kalem tıraştan yaptım. Böyle güzel bir süpürgem var. Elektrikli süpürge. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Barbie bebeklerim için yaptığım minyatür ev eşyalarını gördük. Daha doğrusu mobilyalar falan. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bunun gibi başka Barbie ev eşyası yapmamı istiyorsanız bu videonun altına yorum yapın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.